Hocam nasılsın?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol hocam.
Hocam mı diyeyim yoksa?
<laughs>
<laughs> Ne diyeyim?
Uygundur hocam, nasıl?
Bilerek öyle dedim.
Her zaman nasıl konuşuyorsak öyle hocam. Çözülemeyen ama senin tarafından çözülen soruların hikayesini herkes merak ediyor. Senle biz aslında biraz konuştuk bunu da. Hani Türk'ün hakkına bir kaçarken bir de kaçarken.
Abi şöyle aslında çözülemeyen demeyelim de soru şeymiş. Matematik Dünyası dergisini duymuşsundur. En azından benden çok duymuşsundur. Benden çok derken benden çok değil. Benden çok duymuşsundur onu. Çünkü Türkiye'de yayınlanan puanlı tek matematik dergisi. İşte kim ne bulsa orada basılsın istiyor açıkçası. Ben de iki bin ikiden beri oranın geometri editörlüğünü sevgili Ali Nesin'le birlikte yapıyordum. Ama bu doksan bir senesinde ben lise birdeydim ve geometriyle çok iştigal eden biriydim. Yani tüm arkadaşlarım çözemedikleri soruları bana getirirdi. Ha, bugün için bakınca öyle çok iyi değilmişim ama o yaşa göre gerçekten iyiydim. Yani vaktimin neredeyse hepsinde geometriyi harcardım. İşte o derginin ya birinci ya üçüncü sayısının kapağındaki soru. Kapağa koymuşlar. E, herkes de uğraşmış, çözememişler. Bana getirdiler. Ben de ne var bunda <laughs> deyip böyle kollara sıvadım ama ben de çözemedim abi. Ne yalan söyleyeyim. Ama dolmuşta, yatakta, tuvalette, derste her hep o soruyu çözmeye çalıştım. Çözemedim yani. Şöyle dergi üç ayda bir yayınlanıyordu. Bir sonraki sayıda millet çözümleri yolluyordu. Onlar yayınlanıyordu. Sonra bir sonraki sayı çıktı. Baktık evet soruyu çözmüşler. Yani çözülmemiş değil. Ama analitik geometriyle çözmüş bir tanesi. Bir tanesi vektörlerle çözmüş. Bir tanesi trigonometriyle çözmüş. Ama beni dinleyen geometriciler bilir ki esas çözüm sentetik çözümdür. Yani dikindirerek, ne bileyim açıortay çizerek öyle bir tane bile çözüm yok. Bu sefer soru o yönde meşhur oldu. Ya bu kadar çözüm koymuşlar ama bir tane öyle lise bir öğrencisinin anlayabileceği bir çözüm yoktu. Bu sefer herkes onu yapmaya çalıştı. Neyse işte derken nasip oldu, onu ben çözdüm. O dedim ya, bir birinci sayıda bir üçüncü sayıda. O iki soru da çok meşhur oldu. İkincisini de bize çözmek nasip oldu. Öyle yani onun hikayesi. Ama şunu da söyleyeyim. Ben o soruyu çözerken bulmadım çözüm. Yani artık onu yapamıyordum yani. Ama ne yapayım yani, boş mu duracağım? Hep sıradaki sıradaki hep böyle beni yetiştirebilecek, bana bir şey öğretebilecek sorularla uğraşıyordum. Derken bir, ta, bir başka bir soruyu çözerken yaptığım bir hareket bir an böyle hani derler ya ampul yandı mı? Böyle gençler bir tabirler kullanıyor. Ya bu hareketi o soruda yapsam ne olur dedim. Baktım çıktı ama var ya daha böyle <laughs> yani hiç hiç unutmuyorum o anı. İşte sonra hemen bizim böyle bir Yahoo gruplarımız vardı o zaman. YouTube falan yok.
Yahoo, Yahoo, Yahoo nokta com.
Değil mi? Yahoo grubu. Ha, orada bir matematik grubumuz vardı. Oraya attım. Derken hocam dediler bunu yayınlatmalısın. Nerede ne bileyim yani ben daha bilmiyoruz, çocuk yaştayız. İşte Matematik Dünyası diye bir dergi var. İşte Ali Nesin yönetiminde. Ben öyle tanıştım. Oraya yolladım. Ali Hoca da sormuş soruşturmuş tabii bu. Daha önce çözüm yapılmış mı, sentetik çözüm yapılmamış. Derken orada çözümü bastı ve bir hafta sonra da baktım Mustafa seni geometri editörü yapıyorum dedi şeyin.
Ali Nesin size böyle diyor.
Evet ama ben Sen belli ki yazıyorsun dedi. Şimdi yanlış olmasın ama yani bize ne yazılar geliyor Mustafa. Anlayana kadar dedim mesela canım çıkıyor. Ama yani ben geometriden çok anlamamama rağmen, yani uzmanlık alanı olmamama rağmen ne zamandır çözülmemiş bir soruyu öyle güzel anlatmışsın ki ben her adımı anladım. Sen belli ki yazıyorsun dedi. Yani evet gerçekten ben de hep kendimi bildim bileli hep yaz, yazıyordum yani. Sağ olsun hak etmediğimiz şekilde bir şey yaptı bize ama biz de elimizden geleni ardımıza koymadık yani. Hayatımız onlarla çalışmakla geçti, öyle söyleyeyim.
İkinci soru.
İkinci soru.
İkinci soruda gene böyle bir hikayesi var mı? Onu şey...
Ya abi, abi hepsinin hikayesi aynı ya.
Ya.
Yani böyle yıllar sonra hatırladığın soruları neredeyse hiçbirini ilk gördüğünde çözememişsindir. Başkaları belki öyledir ama benim hayatımda hiç öyle değil. Yani bunlar normal sorular değil açıkçası. Ama şu an bile benim en büyük böyle şey isteğim ne biliyor musunuz? Bana bir soru verip çözemeyeyim ya. Çözemeyeyim, bundan sonraki her günüm değerli olsun. Bazen yani sıkılıyor, ne yapayım abi, yapacak iş yok. Bir tane ne soru gelse çözüyorsun. Bu sıkıyor bir yerden sonra değil mi? Yani bir soru verin abi, bir sene çözemeyeyim. Ama bir sene onu çözmekle uğraşayım. Yani açıkçası benim en haz aldığım şeylerden biri bu. Yani keşke bir soru daha getirseler öyle.
Tam peki şey var. O soruyu normalde bu tip soruları cevabını bilen biri mi yazıyor? Yoksa ya ben böyle bir şey gördüm, bunun cevabı nereye gidiyor?
Ha.
Ben de çıkamıyorum işin içinden, öyle mi yani?
Abi şu. Bak tüm dünyanın çözemeyeceği, kimsenin çözemeyeceği bir soruyu yemin ediyorum sana üç saniyede yazarım. Yani karala bir şey. Ondan sonra yani oradan dikindir, oradan aç ortaya. Yani şimdi soru doğru bir soru. Öyle bir alfa var. Ama o alfa her zaman sentetik yolla bulunabilecek diye bir şey yok. Nasıl söyleyeyim? Öyle bir sayı vardır ama hesap makinesiyle bulabilirsin anca onu. Yani ek çizimlerle bul. Bak bulmayı beceremiyoruz değil, bulamayacağımız da kanıtlanmış. Mesela karekök iki uzunluğundaki bir doğru parçasını çizebilirsin cetvel ve pergelle. Ama küp kök iki uzunluğundaki bir şey çizemezsin. Yani dolayısıyla sen o soruyu çözdüğünde benim bu alfayı ya da x'i bulmam için bakıyorsun x üçüncü dereceden bir denklemin kökü geliyor. İşte onu cetvel ve pergelle bulamazsın. Öyle bir x vardır ama sadece bulamayız. Biz yani kağıt kalemle işlem yaparak bulamayız. Ama baktın ikinci dereceden bir denklemin kökü, mutlaka onun bir çizimi vardır deyip bulabilirsin. Yani o her zaman bize kalmış bir şey değil. Ne demek istediğimi anlatabilirim. Yani zor soru yazmak zor değil. Bazen de e, yani Ali Hoca'nın da bir lafı var aslında. Ben de onun doğru olduğunu düşünüyorum. Soru çözmekten daha güzeldir soru sormak. Yani dünya birileri soru sorduğu için gelişiyor. Evet, o soruyu biri çözdüğünde daha da gelişiyor ama her şey bir soru sormakla başlıyor. Ortada soru yoksa çözmeye uğraşacak adam da az oluyor değil mi? Soru varsa millet ne denir ona? İnşarj yani.
Uğraşıyor.
Hep hep onunla uğraşıyorsun. Öyle yani hocam.
Şey ya tabii. Hani Da Vinci'nin daha o zamanlar dediği gibi diyor ya, çocuğunuz okuldan geldiği zaman ne öğrendin diye sormayın. Ne sordun Diye sorun diyor ya.
Ha aynen. Aynen. Aynen.
Şey gibi değil yani bu, hani biyolojide falan olduğu gibi ya bir hastalık var işte bir doktor tıpta falan hani aa bunun şeyini bulamıyoruz, çaresini bulamıyoruz gibi bir şey değil bu matematikte çözülemeyen sorunun cevabını çözmek, bulmak değil mi?
<laughs> Aynen abi, aynen.
Bir de hocam şey var, milyon dolarlık sorular var.
Ha.
Mesela onları gördünüz mü, uğraştınız mı, çözmeye çalıştınız mı?
E, gö- görmez miyim? Ya işte orada bir şey etkisi deniyor ona. Ya bu kadar adam çözememiş, ben mi çözeceğim şeyi oluşuyor. Hatta bir filmdeydi.
Ön yargısı.
Hangi filmdeydi? Can Dostum muydu acaba?
Ha.
Yani bir gün işte o matematiğe herhalde, evet o, o, o filmde ama yanlışsa affetsinler beni.
Robin Williams.
Çocuk derse geç geliyor. E, hatta dersi kaçırıyor. Bir gelmiş, bir geliyor sınıfa, millet dağılmış, ders bitmiş. Bakmış o tahtada bir soru var. Hoca bunu ödev bıraktı sanmış. Halbuki hoca bakın işte şu problem şu kadar yıldır çözülemiyor diye ders anlatırken onu oraya yazmış. Çocuk ama o cümleleri duymamış. Bugüne kadar çözülemediği cümlesini. Herhalde ödev bıraktı. Zaten bugün de gelmemişim, yarın bana kızmasın diye gece o soruyla uğraşıp çözüyor. Çünkü hiçbir negatif şey yok, anladın mı? Kimse çözememiş diye bir bilgi yok. Açıkçası biriyle bile mi uğraşmadın dersen biriyle uğraştım ama öyle o bu gece Kasım'da yapıyor öyle sorular değil onlar. Açıkçası çoğuna benim bilgim de yetmez. Yani çünkü neredeyse tamamı cebir analiz sorusu. Ben geometriciyim. Ama dediğim gibi bizim harcımız değil onlar. Belki de işte bu bile bir şeyin baskısı altında konuşturuyor bizi.
Hani bir öğrencinin amacı ya ben bu soruyu nasıl çözerim? Hani senin dediğin gibi hani birçok insanın çözemediği bir soru var ortada. Çocuk kendini oraya odaklamış ve ya da o konuya odaklamış. Ben bunu öğreneceğim, bunu çözeceğim midir amaç? Yoksa ya bir soru var önümde ne kadar çabuk çözeceğim midir? Hani bunu çözeyim, geçeyim bir sonrakine mi bakayımdır?
Abi şöyle, o amaç kişiye göre değişiyor işte. Kişinin tek derdi şu sınavı geçeyimse, evet mümkün mertebe ben bunlarla uğraşacağıma sınavda çıkabilecek sorulardan daha çok örnek göreyim diye öyle bakan öğrenciler var. Onlara da saygı duyuyorum, ne, ne diyeyim ama ben öyle biri değil. Yani ben çözemediğim soruyla gece gündüz uğraşan, kafaya onu takan, araştırma yapan, ama tabii bizim zamanımızda internet yoktu. Sağımızda solumuzda her an bir telefonla arayıp sorabileceğimiz kişiler yoktu. O kadar uğraşmaya da bir bakıma mecburduk açıkçası. Ama bakıyorum ki onlar sayesinde öğrendiğimizi tırnak içinde adam akıllı öğrenmişiz. Yani şimdi her şey kolaylaşmış. Ben her sorunun cevabına ne bileyim bir kare kod okutarak, bir YouTube kanalından izleyerek, bir bilmem ne. Dolayısıyla her şey hazır verildiğinden o duyguyu yaşayamıyor öğrenciler veya cevaba çok çabuk ulaştığında emin olun üç gün sonra sorun o sorunun cevabı ne diye bakmıştım ama hatırlamıyorum. Ama ben otuz yıl önce <laughs> uğraştığım sorunun cevabını bugün hala bugün gibi hatırlıyorum. Ya o verdiğin emek, hep ona odaklı düşünmek, o seni unutmanı mı engelliyor diyeyim, yoksa böyle son hücresine kadar anlamış oluyorsun. Yani düşünmekten hiçbir zarar gelmez. Ama işte mesela ya yapamadıysan geç diyor. Ya ben işte diyorum ya, yapamadığım soru arıyorum yani. O de, kişiye göre çok değişen bir şey.
Yani sen matematik ilminde mi ilerlemek istiyorsun, bir sınavı mı geçmek istiyorsun? Cevap abi buna göre değişiyor. İkisi de yerini, yani ona göre o haklı, buna göre bu haklı. Yani o yanlış diyemeyiz. Ama matematik öğrenmekte o yanlış. Evet. Sınavı geçmek değil mevzu. Matematik öğrenmekse derinlerine ineceksin. Neden bu? Kafa patlatacaksın. Yani biz de bu saçı boşa dökmedik açıkçası yani. Bir ilişkisi var mı bilmiyorum ama <laughs> öyle.
Ya şimdi ben boşa dökmüş olurum bu durumda da.
Yok abi, olur mu? Her şey?
<laughs> Seni çözemeyince motive eden şey ne?
<laughs> Ha.
Ben sormam bu soruyu da. Hadi sordum hatırın için yani. <laughs> Çünkü anladım onun cevabını da o verdiğinde.
Ha.
Onu motive eden şey aslında onu çözemiyor olmak. Yani onun gece gündüz kafasında dönüyor olması o sorunu ya.
Tabii yani sonuç değil ki benim derdim ya. O süreç, süreç.
Yolda olmak yani. Evet.
Süreç beni her an oyunda tutuyor yani.
Uğraşmak. Evet, evet.
Yani mesela bakıyorum yüzlerce soru çözmeye çalışıyor çocuklar. Ya ben bir tane soruya yüzlerce saat. Aynı şey. Çünkü soruyu çözemiyorsun. Acaba kenar ortay mı indireceğim? Kenar ortayın kuralları neydi? Git onu çalış dön. O değilmiş. O zaman kesin açıortay diyorsun. Gidip açıortay çalışıyorsun. Açıortaylarda bilmediği bir teorem var. Onu uyguluyorsun, çıkmıyor. Lan acaba çember mi çizeceğim diyorsun. Gidip çemberi çalışıyorsun. Ben öyle yaptım açıkçası. Bir gün bir baktım soruyu hala çözemiyorum ama geometriyi öğrenmişim. Yani temel tüm teoremleri hem de kanıtlarıyla. Değil mi? Dert ne yani?
Tamam o zaten...
Anlamaktan daha öte bir şey var mı ya? Benim için yok.
Ben senin bütün çekimlerini tabii derslerini dinlediğim için.
Ha. E yani sen biliyorsun yani.
<laughs> Ben orada şeyi fark ediyorum en çok. Hani hoşuma giden şey o. İşte tam soru yazıyorsun. Buradan gitmek yasak.
<laughs> Değil mi?
Tam bir yasak koyuyorsun.
Ha.
Ondan sonra tam hocam diyor işte diyor, oradan da gitmek yasak.
<laughs> Evet.
Yani aslında o öyle de çözülür, öyle de çözülür. Belki en kolayı o ikisinden belki üçüncü bir tane daha var.
Tabii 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 tabii.
O da çözülür ama değil.
Aynen.
Burada görmen gereken başka bir şey var. Aslında o gördüğün tek bir şey, orada gördüğün bir şey aslında belki geometride diğer sorulara, diğer konulara sirayet edecek bir bilgi.
Gerçekten öyle oluyor abi.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim her şey için.
Var mı paşam başka soru?
<laughs>
<laughs>
Teşekkürler hocam, sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.